Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bağlı liste ile stack veri yapısı oluşturma işlemini göreceğiz. Tabii Python üzerinde gerçekleştireceğiz bu işlemleri. Bağlı liste ile bu işlem nasıl gerçekleşir? Yani stack veri yapısı nasıl oluşturulabilir? Buna biraz kafa yoralım. Tek yönlü bağlı liste kullandığımızı düşünelim. Normalde başlangıç düğümüne biz start düğümü ismini veriyorduk. Yani isim olarak ne verdiğimiz önemsiz. Ama buradaki yapı tıpkı başa eleman eklemeye benziyor. Yani stack veri yapısıyla bağlı, daha doğrusu bağlı listeyle stack veri yapısı oluşturma işlemi başa eleman eklemeye benziyor. Mesela şöyle düşünelim. Stack veri yapımıza 21 değerini eklediğimizde top değeri 21 oluyor. Daha sonra 35'i eklemek istiyorum. Arkadaşlar, başa eleman ekleme işlemi yapıyorum ve top değerini 35 olarak güncelliyorum. Anlatabildim mi? Tekrar yeni eleman ekleneceği zaman bunları ben böyle kaydırıyorum ama programlarken bir kaydırma durumu olmayacak. 22 top değeri olarak güncelleniyor. Aynı şekilde diğer elemanı eklerken de bu şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? Güncelleme yapıyoruz. Top değeri her zaman en son eklenen eleman oluyor. Silme işlemi de baştan eleman silme işlemi gibi oluyor. Yani ikinci eleman top değeri durumuna geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bağlı liste ile stack veri yapısını oluşturabiliyoruz. Şimdi ben burada daha önce yazmış olduğum ve GitHub'a attığım bir kod vardı. Hepsini sildim. Baştan yazalım. Bir tane class stack diye, daha doğrusu class linked diye oluşturalım. Bu bizim şeyimiz olacak. Temel class'ımız olacak. Define initializer fonksiyonu oluşturuyorum. Bir bağlı listede ne lazım? Top, pardon, self top diyeceğim. None değerini atacağım varsayılan olarak ve başka bir atama yapmama gerek yok. Bir tane de arkadaşlar class node diye, yani düğümlerimi oluşturan bir yapı oluşturacağım. Yukarıdaki class'ı ben tekrar kullanacağım tabii ki, onu geliştireceğiz. Şimdi self diyorum, data diyelim. Data parametresi alsın şuradan. Ve tabii ki next değerini de none olarak güncelleyelim. Null yok biliyorsunuz Python'da. Daha doğrusu null yok, none var. Şimdi bu şekilde oluşturdum. Evet, şimdi gelelim. Define diyorum. Push. Bir tane data oluşturulsun. Bunun için yine bir tane düğüm oluşturalım. Şöyle küçük harflerle node yazayım. Büyük, yani class'ı çağırıyorum burada, node dedim. Datayı gönderdim. Bize düğüm return etti. Tabii ilk durumda top değerinin none olup olmadığını kontrol edeceğiz. Yani stack veri yapımda hiçbir değer yok ise Stack veri yapımında hiçbir değer yok ise direkt olarak başlangıç düğümü, yani self düğümüne, self top düğümüne bu node'u atayacağım ve buradan return vereceğim. Burası sıkıntı yok. Peki diğer durumda, yani birden fazla, daha doğrusu evet, birden fazla eleman varsa nasıl yapacağız? Mevcut durumdaki ilk elemanı to be second diyelim buna. İkinci elemanı buradan self top ile tutuyorum. Mevcut self top'ı birinci eleman olarak güncelleyeceğim. Birinci eleman ne olacak? Node olacak. Yani yeni oluşturduğumuz düğüm olacak. Tabii ki bu self top'ta ya da node'da bir self top diyelim. Self top'ın next değeri to be second, yani bir önceki durumda ilk eleman olan artık ikinci eleman olan elemanı işaret edecek. Buradan push işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi bir tane de pop fonksiyonu yazalım. Pop fonksiyonu nedir? Stack'ten eleman çıkarma fonksiyonudur. Bir şu durumu kontrol edelim. Self top none ise, zaten hiçbir eleman yok ise return'ü versin. Eğer self top next, yani sadece bir tane eleman var olduğu durumu kontrol ediyorum. Bu durumda da direkt self top'a none atamış olmam yeterli olacak. Burada da işi bitireceğim. Mevzu bahis olan birden fazla eleman olması durumu. Şimdi arkadaşlar, birden fazla eleman varsa ve top değerini çıkartacaksak mevcut ikinci eleman ilk eleman olacaktır. Yani ikinci elemanı nereden tutarım? Second node diyelim. Mevcut top değerinin next değeri ikinci elemandır. Ben burada artık self top'ı silebilirim. Şurada da self top'ı second node olarak, yani ikinci düğüm olarak güncellerim. Böylelikle ilk düğümü silmiş olduk. Bir tane de arkadaşlar peek fonksiyonu yazalım. Peek fonksiyonu neydi? Stack veri yapısında en yani top elemanını return eden, en son eklenen elemanı return eden fonksiyondu. Ne diyeceğim ben buna? Return self top data diyebiliriz. Data diyelim. Bir tane de benim yazdırma fonksiyonuma ihtiyacım olacak. Print stack diyorum buraya. Şöyle bir şey yapalım. Node diyorum. Self top'tan başlatalım. While node not none. Yani none olmadıkça gelsin, bu düğümün datasını bize yazdırsın.
Şöyle node data diyorum. Yazdır diyorum. Tabii ki burada değeri manipüle etmemiz gerekecek. Her bir döngüde bir sonrakine atama yapacak. Burada neden nazlandı? Noda yazmışım, belki o yüzdendir. Evet. Şimdi arkadaşlar bir test edelim. Şöyle LL diye bir şey oluşturayım. Benim class'ımın adı neydi? Az önce yazdığım class'ın ismini unutmuşum. Link diyorum. Parametre alıyor mu? Almıyor. Tamam. Bir tane oluşturdum. Push dediğim zaman artık ekleme yapacak. LL push. Şöyle birkaç tane daha ekleyelim. Ve yazdıralım arkadaşlar. Print stack dedim. Ve bakıyoruz. Bakın yazdırdı. Ve en üstte top değeri var. Bir altta bir önceki eklenmiş. Hepsi sıralanıyor. Ben şimdi şu LL diyelim. Şuraya bir geleyim arkadaşlar. Burada bir satır boşluk bıraksın. Sorun oluyor daha sonra. Pop fonksiyonu çalıştırdığım zaman beklediğim şey bu 777'nin yani top değerinin çıkması. Şimdi bir kontrol edelim. Çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar 777 çıktı. İlk durumda 777 vardı. Pop yaptık. Ve o değer çıkmış durumda. Şimdi tekrar bir pop fonksiyonu çalıştırabiliriz. Bu sefer de 666'nın çıkmasını bekleriz. Gördüğünüz üzere bu şekilde çıkma işlemleri gerçekleşti arkadaşlar. Bir tane de peek fonksiyonunu test edelim. Top elemanı diyorum. LL peek diyeceğim. Şuradan print deyip top elemanı şöyle yapalım. Str ile birleştirme işlemini gerçekleştirelim. Top elemanı zaten datayı return ediyorduk. Yazdırması lazım. Bakın mevcut durumdaki top elemanı 77. Bunu başarıyla yazdırdı arkadaşlar. Stack veri yapısını bağlı liste ile Python'da rahatlıkla bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videonun altında zaten link yer alacak, kodların linki yer alacak. Oradan erişme imkanınız mevcut arkadaşlar. Hoşça kalın.